Arkadaşlar, Hobi Elektronik kanalıma hoş geldiniz. Bugün Asus K555 marka modelli bir laptop var elimizde. Bunun soğutucu ızgarası ve fanında sıkıntı var. Bunu söküp termal macununu yenileyip tekrar geri takacağız. Bunu bu şekilde göstereceğim. Siz de bu videodan yararlanmış olursunuz. Belki sizin de işinize yaramış olur. Öncelikle laptopumuzu ters çevirip buradaki tüm vidaları söküyoruz. Tüm vidaları söktükten sonra buradaki altında RAM olan bir kapağımız var. Şurada tırnağı var. Bu tırnağı da şöyle kendimize doğru çekince bu kapak da geliyor. Bu şekilde bunu çıkartıyoruz. Sonrasında sol tarafında CD sürücü var. Bunu da çıkartıyoruz. Üstündeki kapağı söktükten sonra bu şekilde anakartı ve içindeki tüm malzemeleri beraber görebiliyoruz. Buradaki soğutucu kısım burası. Şurada da kendi fanı var. Biz ikisini beraber sökeceğiz burada. Öncelikle bunun bastığı tüm vidaları söküyoruz. Vidaları söktükten sonra elektrik bağlantısı soketi var burada. İnce uçlu bir düz tornavida ile bunu da az ileri doğru ittirerek çıkartabiliriz. Şöyle yakından gösterebilirim size. Tam şu köşede kendisi. Burada kabloya dokunmadan itmeye çalışalım ki kabloları kopartmayalım. Yoksa elimizde kalır. Bu soketi bulamayız sonrasında. Sağ ve solunda tırnakları var. Onları yavaş yavaş ittirince zaten kendi çıkıyor. Tüm vidalarını sökmüş olduk. Bu şekilde kaldırınca zaten otomatik geliyor. Altında eskiden kalma termal macun var. Zaten belli olur.
Aynı şekilde bunun da altı öyle. Şöyle belli oluyor zaten. Şimdi bunları silip iki tarafı da sileceğiz güzelce. Ondan sonra tekrardan termal macun yapacağız. Bu elimizdekini silmeye gerek yok zaten, bu eski olduğu için. Bunu hurdaya ayıracağız. Bizim elimizde şu şekilde yeniden aldığımız yenisi var. Buna termal macun sürüp alt tarafı da sürüp ondan sonra tekrar geri takacağız. Aynı şekilde geri toplayacağız. Şimdi üzerinde kalan tüm termal macunları şu şekilde temizlemiş olduk. Zaten belli olur burada. Tekrardan termal macun sürüp, benim kullandığım marka şu şekilde MX4'ün termal macunu. Fazlasıyla işime yarıyor. Hiçbir sıkıntı yaratmadı bu zamana kadar. Size de tavsiye ederim. Üzerine tekrardan malzeme geldiğinde otomatik kendi şeklini almış olacak. Bu şekilde yaydıktan sonra aynı şekilde yerlerine denk gelecek şekilde bunu takıyorum şimdi. Şu şekilde gösterebilirim. Bir de deliklerine dikkat etmeye çalışıyorum. Çünkü bir kez oturtturduğumda bu malzeme de termal macun olmuş olacak. Bir daha bir daha uğraşmamak için şu şekilde taktım. Şimdi tekrardan bunun da montajını, vidalarını takacağım. Tüm vidaların montajı bittikten sonra tekrardan arka kapağımızı getiriyoruz. Söktüğümüz şekil aynı şekilde yavaşça üstüne getiriyoruz. Köşelerden bastırıyoruz hafiften. Tırnaklar yerine oturuyor zaten. Tırnaklar oturduktan sonra şu RAM'ler için ayrılan kapağı da yerine takıyoruz. Bununla da artık işimiz kalmıyor. Bunu da bu şekilde. CD sürücüyü de elimize alıp bunu da söktüğümüz tarafa, sol tarafa geri takıyoruz.
Şu şekilde. Bunu da oturtturduk. Sonrasında söktüğümüz tüm vidaları tek tek yerlerine geri takacağız. Ondan sonra işlemimiz tamamdır. Farklı bir şey yapmıyoruz. Videomuz bu kadar. Bu kadar arkadaşlar. İnşallah size de yardımcı olur.